Ay buraya da bakalım.
Ya kızım okula kadar geldiğine inanabiliyor musun? Resmen delirdi ya.
Ay buraya da bakalım.
Tabii bakalım, hiçbir yere atlamayalım Burcu.
Bakalım hadi. Hadi gel şuraya.
Bak bak, iyice bak.
Ay çok güzeller. Bakayım şuna. Ay şunun 37 numarasını alabilir miyim? Ay bu da çok güzelmiş, bu da çok güzelmiş. Ben bir de şundan alayım. Ay çok şirin. Şunu da alabilir miyim lütfen?
Tamam efendim.
Kızım sen de desene bir şeyler.
Ha, yok ya. Ben pek bir şey beğenmedim. Tarzım değil.
Vallahi ben üçüne de bayıldım. Hepsini alıyorum.
Al tabii.
Tut bakayım şunu. Ha efendim abicim.
Burcu neredesin? Tamam, ayrılma oradan, geliyorum hemen.
Tamam. Abim geliyor.
Buraya değil mi?
Evet. Ay Öykü şuna baksana.
Öykü.
Bunlar benim için mi?
Tabii ki. Tabii ki senin için. Sen benim en özel çiçeğimsin. Of kızlar, sizce Şeyma'nın gönlünü almak için buradaki çiçeklerden hangisini almam gerekiyor? Hı? Öykü? Hangi çiçeği alayım sence? Öykü. Üf, hiç bilmiyorum ne alacağımı ya.
Bize bir dal çiçek kopartıp getiren olmaz. Şu Şeyma'nın abime yaptırdıklarına bak. Uy, çıldıracağım vallahi.
Sen mi ben mi? Niye kavga etmiş ki bunlar Şeyma'yla?
Ne bileyim. Dur. Hayırdır abicim, niye kavga ettiniz siz Şeyma'yla?
Ya önemli bir şey yok. Yani saçma sapan bir şey aslında. Kadınsal kıskançlıktır bir diyelim. Ben Öykü'yle Ayaz'ın ilişkisini öğrenince tabii haliyle Ayaz'a yüklendim biraz. Öykü üzülmesin diye yani. Öykücüm biliyorsun sen benim kardeşim gibisin.
Ama kardeşin değil.
Ha, Şeyma da bana tam olarak böyle söyledi.
Ha, seni Öykü'den kıskandı yani.
Öykü? Yok yani neyse hallettik sonra zaten. O da öyle kıskanılacak bir şey olmadığını anladı. Hallettik, problem yok. Aa, şu ne kadar şirin değil mi ya?
Çok.
Çok, çok şirin.
Çok şirin.
Salak saçma olmaz değil mi ya? Şeyma'yı alsam bunu beğenir değil mi? Ha, ne diyorsun Öykü?
Bana alınsa ben çok mutlu olurdum.
Ben de.
Tamam o zaman size güveniyorum kızlar. Ha merhaba. Şunu adrese teslim yapıyor musunuz? Tamam.
Daha fazla dayanamayacağım ben buna. Gidiyorum.
Uf, tamam, tamam canım. Bak mahallede Emre'yi falan görürsen bana mutlaka haber ver, olur mu? Benim mutlaka onunla konuşmam lazım.
Tamam, merak etme sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.